Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Oyun geliştirme dersimize menüler ve sahne ekleme konusuyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ekranımızda, daha doğrusu sahnemizde yer alacak iki tane nesne yerleştirmiştik. Oyuncu nesnemiz, zemin nesnemiz. Oyuncu nesnemiz sprite'tı. Zemin nesnemiz tile sprite'tı. Hatta şöyle isimlerini değiştirebiliriz. Buradan oyuncu sprite, türleri belli olsun diye OK diyoruz. Şuradan da zemin tiled sprite diye belirtelim. Bunlara behavior eklemiştik. Bu eklediğimiz behavior'lar platform zemin için, ninjamız için de platform karakter apply diyoruz. Oyunumuzu preview yaptığımız zaman zemin üzerinde hareket edebilen bir ninja nesnemiz, oyuncu nesnemiz olduğunu görüyoruz. Biz şuradaki elemanlara object yani nesne, bu nesnelerin ekrana yerleştirilmiş halleri neyse nesnenin örneği diyoruz. Örneğin oyuncu sprite'tan istediğimiz kadar nesne örneğini ekrana yerleştirebileceğimizi söylemiştik. Yine zemin tiled sprite'ından istediğimiz kadar nesne örneğini şöyle döşeyerek, hatta bir tane de şuraya yerleştirelim, Yerleştirebileceğimizi, oyunu preview yaptığımız zaman da bu nesnelerin sahnemizde yer aldığını görebileceğinizi, bu şekilde hepsini hareket ettirebiliyoruz, zıplatabiliyoruz. Bu şekilde nesnelerimizi nesne örneği olarak sahnemize yerleştirebiliyorduk. Klavyeden delete tuşuyla bunları silebiliyoruz. Veya sağ tuşa tıklayıp seçili olan nesneyi delete ile silebiliyoruz. Yine sahnemizde yer alan nesneyi sağ tuşla duplicate çoğaltabiliyoruz.
Yine delete tuşuyla bunları silebiliyoruz demiştik. Ekranımızı tanıyacak olursak şurada bir Project Manager dediğimiz bir menümüz yer alıyor. Burayı tıkladığımız zaman kaydetme, farklı kaydet, dışarı aktar, kapat, projeyi kapat, projenin tercihleri, profilim, yayınlanmış oyunlar, Game Settings, burası önemli. Burada oyunumuzla ilgili işte ilk oyunum diye ismini vermiştik. Oyunun tanımını, yazarını, nasıl ekranda portre modunda mı, landscape modunda mı yer alacağını seçebiliyoruz. Veya platformun öngörülen ayarı neyse onu seçebiliyoruz. Package, paketimizle ilgili ayarlar, özellikle iOS ve Android'de yayınlayacaksak oyunumuzu o ayarları yapıyoruz. Burada bizim için çok çok önemli ayarlar. Oyunumuzu hangi cihaza göre yapıyorsak o cihaza göre genişliği burada 800 belirtilmiş ve oyun yüksekliğini burada 600 belirtilmiş. Oyun değişikliklerin pencereye veya ekrana tam sığıp sığmayacağını, FPS'ni yani frame per second, saniyede kaç kare minimum göstereceğini, maksimum kaç kare göstereceğini, sıfır girildiği zaman sınırsız alıyor, sınırsız oluyor. Bu gibi ayarları bu Game Settings bölümünden yapabiliyoruz. Burayı kapatalım. Yine burada global değişkenlerimiz var. İlerleyen konularda değineceğiz değişkenler konusuna. Oyunumuzu yayınlarken kullanacak Android ikonları, Android simgeleri, iOS simgeleri yer alıyor. Onları belirleyebiliyoruz. Kaynaklarımızı belirtebiliyorsunuz. Burada Resources'e bağlandığınız zaman bakın Ninja Boy PNG resmini ve 9 Patch Summer Tile North PNG resmini kullandığımı kaynaklarda yer aldığını görüyorsunuz. Yine bu menüden sahne ekleyebiliyoruz. Şu an bizim bir tane sahnemiz var. Ninja'mızın yerleştirildiği zeminin olduğu. Buraya yeni bir object ekliyorum. Text, yazı ekleyelim. Level 1 diye veya bölüm 1 diye kocaman yazalım buraya. Bölüm 1. Rengini kırmızı yapalım. Şuradan kırmızı olsun. 40 olsun.
Bölüm ismi diye de isimlendirelim. Şöyle Türkçe karakter kullanmadan bölüm ismi diye isimlendiriyorum. Bold olsun. Bunu da geliyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Daha sonra buradan sahnemize çift tıklıyorum. İsterseniz yeni rename yapalım burayı. Bölüm 1 diye belirtelim. Evet. Bakın bölüm 1 diye sahnemiz, bölüm 1 diye olaylarımızın olduğu sahne ve olaylarımızı eklemiş olduk. Şimdi ben istiyorum ki ninjam, oyuncum bir şeye temas ettiği zaman, bir kapıya mesela, bölüm 2'ye geçsin. Bunun için yeni bir sahne oluşturuyorum. Şuradaki artı simgesini tıklayarak şöyle gösterelim. Şuradaki artı simgesini tıklayarak yeni bölüm, yeni sahne ekleyebiliyoruz. Bunu yeniden isimlendireyim. Bölüm 2 diyelim buraya. Bölüm -2 diyorum. Daha sonra bu sahnemize geçiyorum. Yine buraya da bir text ekleyelim. Yine 40 yapalım size'ımızı. Bölüm 2 diyelim kocaman. Evet, buraya da siyahla bölüm 2 diyelim. Herhangi bir obje falan koymayacağım. Sadece bölüm 2'ye nasıl geçiliyor onu görmeniz açısından bunu yerleştireceğim. Şimdi bir tane yine nesne ekleyelim. Kapı nesnesi ekleyelim. Yine sprite bölüm geçiş kapısı diyelim. Kapı diye isimlendirelim. Buraya bir resim ekleyelim. Şöyle door diye yazarsak kapılar gelir herhalde. Böyle güzel bir şöyle açık bir kapı resmi koyalım oraya. Şunu koyalım. Şuraya geliyorum. Ninjam buraya geldiği zaman, buna temas ettiği zaman ikinci bölüme geçiş yapabilsin. Şöyle geldiğim zaman, buraya değdiğim zaman Ninjam bölüm 2'ye geçsin. Oyun bölüm 2'ye geçsin. Bunun için bölüm 1 Events'a geliyoruz. Olay ekle diyoruz. Olay eklede bir durumlar, olaylar var. Bir de aksiyonlar, hareketler var. Yani Ninjam kapıya değdiği zaman bir hareket oluşması lazım. Önce Ninja'nın oyuncu sprite'ım, bakın buraya dikkat edin. Temas ettiyse collision kapıyla, oyuncu sprite'ım kapıyla temas ettiyse Add Action'a tıklıyorum. Şurada scene'lerle ilgili, sahnelerle ilgili ayarım var. Diyorum ki Change the scene, sahneyi değiştir. Bölüm 2. Bu kadar basit. Bölüm geçme olayını yaptık. Oyuncu sprite'ım kapıyla temas ettiği zaman bölüm 2'ye geç şeklinde oyunumu yönlendirdim. Preview yapıyorum. Bakalım bölüm 2'ye geçecek mi? Evet, Ninjam hareket ediyor. Kapıya geliyorum. Bölüm 2'ye geçtim. Aslında ilerleyen derslerde göreceksiniz. Oluşturduğumuz menüler, menülerde bir yere tıkladığımız zaman, hatta onu da gösterelim. Şuraya geliyorum. Ana menü diye rename diyelim. Ana menü diye bir sahne oluşturalım. Bunu en üste alayım. Şöyle move up, move up diyorum. En üste alıyorum. İlk sahnem bu olsun. Buraya yine text ekleyelim. Oyunu başlat diye. Oyunu başlat. İşte kırmızı olsun. Şimdilik çok basit. Bold. Şöyle. Bunu şuraya yerleştiriyorum. Yani preview yaptığımız zaman oyunu başlata tıkladığım zaman bölüm 1'e geçecek ve oradan oyunumuz devam edecek. Şimdi ana menüdeyim. Ana menü olaylarına geliyorum. Olay ekle diyorum. Text'e tıklandığı zaman buradan Mouse and Touch, bunu seçiyorum. OK diyorum. Cursor New Text'e bölüm oyunu başlat yazısına tıklandığı zaman bakın yine Other Actions, Scene, sahne, Change the Scene deyip bölüm 1'e geçiyorum. Oyunumu başlatıyorum. Bir preview yapalım. Oyunumuz başlasın. Oyunu başlat. Tıklıyorum. Bölüm 1 başladı. Oyunumu oynuyorum. Düşmanlardan kurtuluyorum. Ve kapıya geliyorum. Kapıya geldiğim zaman da bölüm 2'ye geçiyorum. Sahne ayarlarımız bu şekilde. Ekranımızın sol tarafında Properties bölümü yer alır. Burada nesnelerimizle ilgili ayarları yapabilirsiniz. Örneğin Ninja'yı seçtiğim zaman Ninja ile ilgili ayarlar, zemini seçtiğim zaman zeminle ilgili ayarlar, bölüm geçiş kapısını seçtiğim zaman bölüm geçiş nesnesi, nesne örneğiyle ilgili ayarlar, bölüm 1 tekstiyle ilgili ayarları burada Properties'ten yapabiliriz. Şurada Object Editor simgemiz var. Bunu tıkladığınız zaman Object Editörümüz karşımıza geliyor. Hemen yanında ilerleyen derslerimizde gruplandıracağız nesnelerimizi, nesne örneklerimizi. Gruplar üzerinde de farklı işlemler yapabileceğiz. Bu menüyü açmak için ikinci simgeyi kullanıyoruz. Burada Properties panelini açıyor. Şu an açık zaten. Bak, tekrar tıklıyorum buraya. Özellikler panelini açmamızı sağlıyor. Hemen şurada Object örnekleriyle nesne örneklerinin listesini görebiliyorsunuz. Buradan görebiliyoruz. Şurada da çarpı işareti var. Kapatabiliyoruz. Şurada layer'larla ilgili ayarlarımız var. Örneğin layer'larda arka plan rengini değiştirelim. Mavi yapalım. Böyle biraz daha açık mavi yapalım. Layer'larla ilgili ayarları, yeni layer eklemeyi, katman eklemeyi, silmeyi buralardan yapabiliyorsunuz. Şu simgemiz. Bir önceki yaptığımız eklemeyi silmek için, yani undo, undone, geri al, yinele, redo seçenekleri burada. Geri al, yanlışlıkla bir işlem yapıldığı zaman geri alabiliyorsunuz veya yineleyebiliyorsunuz. Yine Şöyle gösterelim. Seçilmiş olan object nesnesini, object örneğini silmek için bunu kullanabilirsiniz. İşte bölüm 1'i sildik. Geri al yapabiliriz tekrar. Burada ızgara, ekranımızı ızgaralara bölüp kolayca çalışabilirsiniz. Nesnelerimizi yerleştirmek, tasarlamak açısından ızgaralara bölüp çalışabiliyorsunuz. Burada büyüklük oranını değiştirebiliyorsunuz. Mouse'un tekeriyle de bunu yapabiliyorduk, biliyorsunuz. %100'e getirelim. Ve ayarlar, settings bölümünü de buradan açıp kullanabiliyorsunuz. Şu ızgaraları kapatayım. Ana menüyü alalım. Bir kez daha oyunumuzu son kez preview yapalım. Oyunu başlatalım. Birinci bölümü geçelim ve kapatalım. Burada Publish seçeneğim var. Web'e, Android'a, iOS'a oyunumuzu Windows'a, diğer platformlara yayınlamak için kullandığımız seçenek. Yine önümüzdeki derslerde bu seçeneği de değineceğiz. Dersimizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere.